Bir.
Evet, e, sınav sorularına yönelik çözmeye devam ediyoruz. Şimdi burada yeni senaryomuz şöyle. E, bir tane bina var. Binanın üstünden bir tane top e, yatayla otuz yedi şey otuz derecelik yap, açı yapacak şekilde bir ilk hızla düşüyor.
Canlı.
E, buradaki yükseklik otuz otuz beş metre ve iki saniyede yere düşüyor. iki saniyede yere düştüğünde ilk hızı soruyor. İlk hızımız nedir? V sıfır. Ee, bir de şuradan ne kadar mesafe uzağa düşer? X menzil dediğimiz menzil mesafesini soruyor. Şimdi şöyle, e, normalde burada iki bileşenimiz var. Şuradan bir V sıfır X dediğimiz yatay bileşen var. Bir de düşey bileşen var. V sıfır Y dediğimiz. Şimdi önce bu iki bileşeni bulmamız lazım. E, V sıfır X nedir? V sıfır kosinüs. Şurada komşu kenar otuz. V sıfır Y de V sıfır sinüs otuz. Şimdi yer çekimi ivmemiz var. G aşağı doğru. Yani atış yönümüz de aynı e, şeyde olduğu için, yönde olduğu için aşağı ben pozitif alacağım. Aşağı pozitif alacağım için oradaki işaretler pozitif olacak. Şimdi şöyle yapalım. Ee, bunun cevabını bir bulalım. V sıfır kaçtır bilmiyoruz. Neyse şeyde bulalım. Şimdi aşağıdaki şuradaki y eşittir ne olacak? Aldığı mesafeyi düşün buradan buraya. Ee, V sıfır y çarpı zaman artı bir bölü iki g t kare. Bu arada y'yi ne alıyoruz? Yine on mu alıyoruz? Y'yi on alalım. Y eşittir on metre bölü saniye kare. Şimdi buradaki bilinenleri yerine yazarsak e, şeyi bulur. Şimdi otuz beş mesafemiz eşittir. V sıfır y'miz kaç? Şurası. V sıfır sinüs otuz çarpı t artı bir bölü iki on t kare.
Hı.
Şimdi sinüs otuzun değeri kaç? Bir,
bir bölü
Bir bölü iki.
bir bölü iki mi? E tamam. O zaman otuz beş eşittir. E, V sıfır bölü iki t.
T'yi de yazalım hocam istersen.
T belli mi? Evet, T'miz de belli. Çarpı iki değil mi? Artı bir bölü iki direkt burada beş T kare.
Beş.
Yani ikinci dereceden denklem çıkıyor. Ama burada şey pardon T diyorum. Burası zaten iki dört oluyor. yirmi. Ee, ikinci dereceden denklemin çözümü çıktı zaten. otuz beş eşittir V sıfır e, artı yirmi.
Artı yirmi.
O zaman V sıfırımız kaç oluyor?
On beş.
on beş. Birimimiz ne? Birimleri yazmayı unutmuyorsunuz her zamanki gibi.
Metre bölü saniye.
Metre bölü saniye mi?
Evet.
E tamam, şimdi V sıfırı bulduğumuza, bulduğumuza göre e, menzili nasıl bulacağız? Şimdi menzilde yatay bileşenle her zaman hareket ettiği için yatay bileşende de ivmelenme yoktur burada.
V sıfır çarpı T.
Sabit hız gibi düşüneceksiniz. İvme olmadığı için normal x eşittir.
V sıfır çarpı
Evet, şu B şıkkı diyelim. Şu A'ydı bu arada. Ee, B şıkkı x eşittir e, V sıfır x çarpı t. Sonuçta bu o zaman yere düştüğü zamanda da orada yatayda belli bir yol olacak. Oradan da x eşittir V sıfır x'imiz kaç? Ee, şunu yerde yazma, sinüsü hesaba katmam lazım. Pardon, şu kosinüs. Yani V sıfır kosinüs otuz çarpı t. Şimdi yerine yazalım değerleri. V sıfırımız kaç? on beş. Kosinüsümüz kaç? sıfır sekiz mi? Kosinüs otuz sıfır sekiz çarpı iki.
iki.
O da nedir? otuz.
Yirmi altı.
Ee, üç kere sekiz yirmi dört mü?
Yirmi altı hocam.
yirmi dört metre mi oluyor?
Yirmi altı hocam.
Yok, sekiz ise otuz. otuz çarpı sekiz üç kere yirmi dört. iki yüz kırk da sıfır virgül kayıyoruz. Evet, tamam. Ee, metre ile burada alınan mesafeyi de bulmuş oluyoruz. Yani şurası yirmi dört metre.